Sorun değil Kerim. Bu kadar kafana takmana gerek yok. Selda'yı anlıyorum. Belli ki arkadaşına destek olmak istedi.
Ben anlamıyorum. Yani bir insanın hayatına bu kadar karışılmaz.
Sen de genç bir kadın için Selda'yı terk etseydin, inan bana Meltem'in tavrı da sana karşı aynı olurdu.
Selda buna alışmak zorunda. Yani seni özel hayatında yargılamak ona düşmez.
Başlarda sen de beni çok yargıladın Kerim.
Tamam, biliyorum ama çok şaşırmıştım. Yani yarı yaşında bir genç kız için onca yıllık evliliğini, oturmuş düzenini bozman benim tuhafıma gitmişti. Ama sonra düşündüm de yani bunu yapman gerçekten bir cesaret işiydi aslında.
Bu çok kolay olmadı Kerim. Doğdukları ilk günden itibaren çocuklarını yönlendirip eleştiren hep bizdik. Ama bir anda her şey tersine dönüyor. Bir de bakıyorsun çocukların seni eleştirip ayıplıyor.
İşte bunu göze alman beni şaşırtıyor zaten. Ne bileyim, bundan sonra benim hayatımdaki en değerli varlıklarım çocuklarım. Doğrusu onların beni eleştirmelerini, ayıplamalarını ben senin gibi göze alamazdım.
Ama onlar kendi hayatlarını yaşıyorlar Kerim. Hadi bakalım şimdiki gençliği istemedikleri bir evliliğe sürükle. Kıyameti koparırlar. Ama onlar istedikleri gibi okula gidip istedikleri insanla evlenebilme lüksüne sahipler. Aynı şeyi ebeveynlerden birisi yaptığında hemen tepki gösteriyorlar.
Şuraya bak. Dünya tersine dönmüş gibi. Resmen şu anda sen çocuklarına isyan ediyorsun. Farkında mısın?
Ben şapkamı önüme koyup çok düşündüm Kerim. Hayat çok kısa ve ben istediğim insanla istediğim hayatı yaşayabilme kararı aldım. Bu hayat benim hayatım. Başkalarının ne düşündüğü benim umurumda bile değil.
Efendim? Nihayet. Tamam, geliyorum. Şu imzalayacağım evraklar hazırmış. Bu işi bir halledeyim. Gidip kulüpte bir iki tek atalım. Ha? Ne dersin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.